Merhaba arkadaşlar, bugün muhteşem bir challenge, TikTok hayat hilesi, süper kahramanlar vs diğer canavarlar vs Huggy Wuggy kapışması olacak. Hepsi burada.
Başlıyor.
Şimdi arkadaşlar oyunumuz burada başlayacak. Buraya iki karakter gelecek. Dövüşe dövüşe buranın etrafında dövüşecekler. Buranın dışına çıkan kaybediyor arkadaşlar. Evet.
Ya da ölen. Bir de ölen kaybediyor.
Hayır. Hayır. Buranın dışına çıkan kaybediyor. İlk videomuz bununla.
Bir de ölen kaybediyor.
Evet, evet. Evet arkadaşlar. İlk videomuz. Aras. Evet, ilk videomuzu gösteriyor arkadaşlar bize. İşte burada kimle kim biliyor musunuz? Siren Kafa nasıl bir ses çıkartıyor bize, özelliğini söyler misin Siren Kafa'nın?
Siren. Oh.
Nasıl ses çıkartıyor Siren Kafa?
Sirenini çalıştırıyor. Bütün insanlar sesten patlıyor.
Peki bu trafik kafa ne yapıyor?
Böyle duruyor trafik gibi.
Hı?
Ondan sonra böyle insanlar tam yanından geçerken istediği ışığı yakıyor. Kırmızı yakıyor, sonra böyle patlıyor, öldürüyor geçemeyenleri.
Oo. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Siren Kafa vs Trafik Kafa. Yorumlarınızı bekliyorum. Kim kazanacak? Başladılar. Şu an Siren Kafa vs Trafik Kafa. Oha, düşmedi. Bakalım kim kazanacak? Oo, kazanan Siren Kafa. Evet arkadaşlar, bu videomuzda tamam.
Kazananları tabii ki buraya koyuyoruz.
Evet.
Kaybedenler burada.
Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitti. Şimdi ikinci challenge'ımız videomuzda başka bir karakter kapışacak. Bakalım kimle kim kapışacak.
Evet.
Evet, bir sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.